Günaydın.
Ha, iki havas var burada.
Hadi geç.
Burada iki havas var.
Haydi.
İki havas var.
İki Aras var çünkü resmin oradan yansıdı.
Ne?
Okul saati. Aras'ı okula götürüyorum. Bugün bir pazara gidecek anne seni bıraktıktan sonra, biliyor musun? Yerlere neler dökülmüş. Yemekler dökülmüş yerlere. Ne pis insanlar var ya. Yürü oğlum. Ay iğrenç. Bu ne ya?
Bir saat
Takip ediyorum, yürü. Hava biraz serin ama şey, güneş çıkacak belli yani. Güneş açacak.
Yaşasın.
Aras'ı okula götürdükten sonra pazar market yapacağım. Yarına iftarcım gelecek. Bugün de Urfa'dan, Bitlis'ten arkadaşlarımız geliyorlar.
Buradan bir yere çünkü burası çok
Beraber iftar yapacağız dışarıda. Ay kuş cıvıltıları. Ne güzel. Hava çok güzel. Vallahi sanki bugün güzel bir gün olacak gibi geliyor ama bakalım inşallah. İşte e, pazardan alınacaklarım var, marketten alınacaklarım var. Yarına iftarcı çağırdım. E, menüm, her şeyim hazır. O yüzden listelerimi de çıkarttım. Dedim ki Feyza hemen al. E, bugün de misafirimiz olacağı için tekrar bir daha yarın uğraşmak istemiyorum şeyle, alışverişle. O yüzden bugünden hepsini halledeyim ki e, yarın da sabah kalkar kalkmaz ilk iş Aras'ı okula bıraktığım gibi e, evde hazırlıklarımı, yemeklerimi yapayım dedim.
Anne, anne bizim dedi uçak işiye.
Efendim?
Biz abadet dedi işiye.
Anneciğim evet, İzmir'e arabayla gitmedik. İzmir çok uzak.
İşiye, işiye uçak da dedi. Ama atu, atu eve işi çok iyi oldu.
Ne?
Atu eve işi çok iyi.
İşte memleket yalan, lanet olsun kalbime. Burası yine benim geçen geldiğim pazar yeri. Ceylan Karaveli'nin orada. Dolmalıklar var ama güzel mi ki? Dolmalık biber buldum. Çok güzeller. Valla bayağı da ayıkladım ama buna en çok annem sevinecek. Aras dolma sevdiği için annem her gördüğü dolmalık biberleri almaya çalışıyor. Ama bunlar gerçekten güzelmiş yani. Sizce ben başka bir yerden bir poşet daha almış mıyımdır? Aldım. Çünkü bunlar buzluğa girecek. Vallahi çok iyi oldu. Şuradan domates alalım, domates.
Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Evet, pazar market alışverişimi tamamladım. Bayağı büyük bir pazar alışverişi yaptım. Dayanamadım. Ee, gerçekten o dolmalık biberleri görünce kendimi kaybettim diyebilirim. Çok güzeller. Bir an önce onları temizleyip buzluğa atacağım yani hemen. Hızlıca neler aldım bir göstereyim. Şimdi aklımda kaldığı kadarıyla fiyatlarını söyleyeceğim ama tam emin değilim. Soğanla patates toplam seksen lira tuttu şöyle. Şurada e, Charleston biber, beş altı tane şöyle patlıcan aldım. Kızartmalık. Çeri domates ve iki kilo kadar şöyle salatalık aldım. Bunların hepsi toplam iki yüz doksan lira tuttu burası. Burada e, kereviz aldım. Kereviz salatası yapacağım. Çok seviyorum. Ablam e, yapmıştı önceden bize. Ben çok beğendiğim için dedim ki ben de alayım şöyle yapayım. Marul aldım. Havuç aldım. Şöyle iki bağ tere, bir bağ da e, semizotu aldım. Bunların da hepsi toplam yüz seksen lira tuttu. Bu dolmalıkların da bu otuz iki lira tuttu, bu da otuz lira tuttu. İki tane farklı yerden aldım ama ikisi de birbirinden güzel. Çok hoşuma gittiler. Biz, e, genelde böyle küçük küçük dolmalık biber seviyoruz. Tek atımlık güzel oluyor. Bunların renkleri daha güzel aslında ama bunlar çok zor buldum. Yani, e, çok ayıklaması da zordu. Bunları böyle, e, en küçük olanlarını böyle ayrı bir, e, şeye kaba koyacağım. Şu, e, orta boyutta olanlarını da ayrı bir kaba koyacağım. Öyle, e, iki bundan çıkartırım, iki de bundan çıkartırım. Ama birini yaparım diye düşünüyorum. O yüzden böyle bol bol, e, dolmalık biber aldım. İnşallah bulursam ben buzluğa atarım bu sene. Çünkü Aras dolmalık biber çok seviyor ve Diyarbakır'da geçen sene, e, yaz döneminde biz hiç dolmalık biber bulamadık güzel. O yüzden, e, stoklamak istiyorum. Son olarak da çilek aldım. Çileğin fiyatı da yüz kırk lira mıydı? yüz kırk liraydı. Şöyle çilek yüz kırk lira. Bunların hepsi ne kadar tuttu bilmiyorum. Şu an gerçi hesaplayabiliriz değil mi? Evet, hesaplayayım hemen söyleyeyim size. Buradaki bütün pazar alışverişim yedi yüz elli lira tuttu. Yani bence ideal. Şu anki, e, aldığım şeyleri düşünerek, yani yemeklik ne aldım derseniz evet o kısmını düşünüyorum şu an. E, kereviz aslında yemeğe yapılabilen bir şey. Dolmalık biberler, patlıcan, işte patates, havuç, yani yine biraz bir şeyler almış oldum. Ama mevcut ekonomik şartlarda şu an için bu şekilde alışverişimi yaptım. Bunları hızlıca bir hemen şöyle kenara itiyorum ve marketten aldıklarımı göstereyim. Hatta marketten aldıklarımı da şu kıyıda göstereyim. Tezgah, her yer tezgah zaten, göstereyim ama.
Evet, Migros'tan aldıklarıma gelelim. Şöyle mısır konservesi aldım. Aslında yarın yapacağım salataya koyacağım mısır ama buzlukta mısırım vardı. Ben o olur diye düşündüm. Sonradan da dedim ki riske atmayayım. Konserve mısır kullanayım. O yüzden bir tane mısır aldım. Ee, yarın yapacağım tatlı için beyaz çikolata gerekiyor. Beyaz çikolata aldım. İlikli kemik suyu aldım. Krema. Tel şehriye. Bir tane şöyle karışık çerez aldım. Çayın yanına koymak için. İnce bulgurum bitti. İnce bulgur aldım. Şöyle üç kiloluk toz şeker. Sütler tabii ki olmazsa olmazımız. Şöyle. altı kutu süt aldım. Sütte de bir indirim vardı yine. üç dört lira kadar indirim vardı. En sevdiğimiz e, maden suyu. E, karadut ve frenk üzümü olan. Normalde biz avşar içiyorduk ama avşar çok ağır geliyor şu an bana. Yani bu sırmadan sonra bir de Söğütlü Çeşme'ninki var. A yüz bir'de satılıyor sanırım. O da çok güzel. E, böyle hemen e, akşamları böyle yemekten sonra falan iyi gidiyor. Bir tane gazoz. Dereotu. Normal yumurta yoktu. O yüzden şöyle onlu organik yumurta aldım. Ve en sonuncusu da soya sosu. Ee, yarın menümüz güzel. Bir sürü güzel yemekler yapacağım inşallah. Hazırlıklarımı yaptım. Yani alışveriş anlamında da yaptım. Menüm tam anlamıyla da hazır. Ee, bu soya sosu da ana yemeğimiz için. Aslında böyle çok miktarda kullanılmayacak ama ben e, hiç almasam da olurdu bunu. Yine de e, tam anlamıyla istediğim sosu elde edebilmek için alayım dedim. Bu şekilde bütün alışverişim burada toplam dokuz yüz lira tuttu. Yani anlayacağınız bin altı yüz lira harcayıp geldim pazar market derken. Hızlıca şimdi bunların hepsini marketleri ve pazarları yerleştiriyorum. Sonra dolmalık biberlerimi ayıklayacağım. Ee, sonra da inşallah bugün temizlik yapacağım. Şöyle ki e, dün ben video çekmedim. Dün böyle e, kendimi çok iyi hissetmedim. Modum düşüktü yani. O yüzden de dedim ki Temizlik yapayım, kendimi temizliğe vereyim. O yüzden güzel bir şekilde oturma odasının balkonunu güzelce yıkadım, sildim her yerini. Yine aynı şekilde yerleri süpürdüm, e, odayı toparladım ve kapısını kapattım. Aynı şekilde yatak odasının bütün her yerini dip köşe süpürdüm ve sildim, tozunu aldım. Aynı zamanda yaza girmeden, böyle bahara girmeden dedim bir temizlik yapayım gardırobumda. Güzel bir gardıropta ayıklamalar yaptım. Onları size göstereyim, böyle son halini, dış halini göstermek istiyorum. Hem orayı hem oturma odasını güzelce gösteririm. Arka odalar bitmişken banyoyu da bu arada öğlen halletmiştim zaten. O yüzden dedim ki bir tek Aras'ın odası kalıyor. Orayı da bugün halledersem eğer böyle arka taraf olduğu gibi tertemiz olacak diye düşünüyorum. Buralar zaten günlük olarak sürekli süpürüp temizlediğim için problem değil. O yüzden bugün inşallah bu mutfak işlerimizi bitirdikten sonra Aras'ın odasını temizleyeceğiz. Evet, bu kısımları hızlıca bir toparladım, sildim. Buraya dolmalık biberlerimi yerleştirdim. Çok güzeller ya. Ay gerçekten böyle yemelere doyulmayacak. Bunlar bakın iki çeşit demiştim ya. Birisi böyle parlaklı olanlar. Birisi de şunlar. Bunlar çok çok iyi bakın. Ya dedim ya şöyle poşetleri ayrı yapacağım diye. Bu küçükleri ayrı bir poşet. Büyükleri ayrı bir poşet. Yine bunlarda da böyle küçükler var. Cins cins değil de ben boyutlarına göre ayırmayı tercih edeceğim. Buzdolabında da şöyle çilekleri, e, rokaları ayıkladım. Ondan sonra marulları böyle yaprak yaprak yapıp e, şeye koydum. Poşete koydum tekrar. Dereotu almıştım. Dereotunu saklama kabına koydum. Sütleri dizdim, yumurtaları dizdim. Bu kısım böyle oldu. Bunlar hep geçen seferden, yani geçen haftalardan e, meyvelerimiz. Bunlar artık bitince portakaldan kalan bu. Üç tane portakalımız kaldı. Yemelere doymadık. Çok güzeldi gerçekten. Kesesine bereket görümcemin. Ee, burada e, havucum varmış geçen haftadan. O yüzden bu havuçlar kötü olmasın diye bunları da hemen bir e, kavurup tarator için buzluğa atacağım. Böyle buraya da semizotunu koydum. Burada da yine eski biberlerimiz var. Biraz kötü olmaya başlamışlar artık. Şunlar da eski salatalıklarımız. Her şey azar azar kalmıştı. Domatesler eski. Ama böyle hepsini yerleştirdim. Mis gibi oldu. Şimdi güzelce dolmalık biberlerimizi ayıklayalım. Evet, geldik yine e, iş başına. Hadi bakalım. Şimdi bir tane de aslında başka kap alsaydım onun içine de ayıkladıklarımı koyardım. Mantıklı. Buraya koysak şöyle. Şu kabı annem aldı. Giderken de e, koyamadı. Çantaya sığdıramadık. O yüzden bıraktı. Kullanabilirim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead,
Şöyle küçükleri burada bırakıyorum bilerek. Hepsini aynı yere koyayım diye.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.
Bunları doldururken çay kaşığıyla dolduruyoruz. Daha güzel oluyor, rahat oluyor. Çoğu kişi üşenir almaz ama inanın şunun lezzeti mükemmel oluyor. Aras çok seviyor. Aras'ın en sevdiği yemek olabilir biber dolması. Ben Afyon'dayken hep şöyle alıyordum. Böylesi vardı Afyon'da. Buraya gelince bulamayınca üzülmüştüm. Demek ki bir zamanı varmış. Havalar gerçi burada erken ısınıyor ya, belki de ondan bu, bu mevsimde, bu zamanlarda oluyordur, bilmiyorum. Arkadaşlarımız da işte öğlen gelecek birisi. Birisi de akşam iftardan önce gelecek. Ee, yola çıkacaklar birazdan herhalde onlar da işte konuştuğumuza göre. Arkadaşıma geçeriz. Arkadaşım dedi ben de oturalım dedi. Oraya gideceğiz. Yani böyle e, şehirler değişiyor ama görüşmek çok iyi geliyor. Oradaki arkadaşlarımızla en azından böyle e, o ortamımızı tekrar burada oturuyoruz, sohbet, muhabbet falan yakalayabiliyoruz. Çocuklar da zaten artık hepsi birbirinin aşağı yukarı yaşıtları. O yüzden güzel. Yani Allah inşallah herkese böyle kalıcı arkadaşlıklar nasip etsin.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Evet, gördüğünüz gibi dört bir de artı bir burada küçüklerimiz var. beş porsiyon toplamda çıktı. Ben on beşerli poşet yapıyorum. Bize tam yetiyor. Çünkü ben sadece biber yapmıyorum. Yanına bir de yaprak da yapıyorum. İnşallah yapınca da görürsünüz. Evde bırakmak istemedim. Hepsini buzluğa koyayım. Yapacağım zaman buzluktan çıkartırım. Böyle beş poşet toplamda şeyim oldu. En azından böyle <laughs> beş yemeklik bir malzemem çıkmış oldu. Valla bunlar inanılmaz rahatlatıyor. Yani bilmiyorum buzluğa nasıl bakıyorsunuz. Herkes aynı düşünmüyor benimle bu arada. Kimisi diyor ki yani taze taze hemen alıp yemek daha iyi. İşte e, buzluğa girince tadı değişiyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. Biz yiyoruz. Hiç sıkıntı yaşamadık. Şimdiye kadar yaptığım hiçbir şeyde öyle bir kokudur, şudur budur almadım. İnşallah ağız tadıyla yemeği nasip etsin Rabbim. Şimdi bunları buzluğa koyuyorum. Birazcık dinleneyim. Çamaşır attım. Onları bekleyeceğim. E, çamaşırları astıktan sonra inşallah Aras'ın odasını temizleyeceğiz. Hemen bir saçımı yıkadım. O arada makine bitti. Şimdi bunları sereceğim. Dinlenemedim yani yine. Galiba ben bugün yetiştiremeyeceğim ya. <laughs> Saat çünkü bir oldu. Zaten Aras almama çok az vakit kaldı. Üstünden bir süpüreyim Aras'ın odasını. Sonra orayı temizleriz.
Saat bir on geçiyor. Ben ancak oturabildim. Diplerime bakar mısınız? Yine bir e, boya operasyonu yaklaşıyor. Şimdi e, odayı temizlemekten vazgeçtim. Sadece süpüreceğim. Bu kadar, başka bir şey yapmayacağım. Şurada bir on on beş dakika dinleneyim. Ondan sonra da odayı süpüreyim. Arsa odası zaten dağınık değil. Toplu. Sabahları dağınık olmuyor genelde. Burayı da süpürünce zaten arka odalar bitmiş oluyor. Hemen bir e, koridor kısmını da toparlar, süpürür, geçerim. Öyle düşünüyorum. Böyle işte bizdeki durumlar maalesef, yani pazar market kısmını ancak yerleştirip böyle bitirebildim. E, günlük işler işte, evin günlük işlerini de halledip oturdum. Destur. Yani şu an oturdum. Biraz dinleneyim. Bir on on beş dakika sonra da oraları hallederim. Sonra da Aras'ı almaya giderim zaten.
Aras okuldan geldi. Krep istedi. Şöyle krebini yaptım. İki tane çikolatalı, bir tane sade istedi. Değil mi anneciğim? Aras, afiyet olsun. Hadi başla bakalım. Haydi. Arkadaşlarımız gelmiş. Şimdi biz Aras'cığımla geçiyoruz. Eşim de arkadan gelecek. Saat şu anda dörde geliyor. Biraz evde çocuklar oynarlar. Ondan sonra da yemek yiyeceğimiz yere geçeriz diye düşündük. Hadi bakalım gidiyoruz. Saat biri çeyrek geçiyor. Ben eve geleli bir yarım saati geçti galiba. Tam emin de değilim. Ben bir gelir gelmez evi toparlamaya giriştim. Güzelce e, yatak odası, oturma odası, çocuk odası. Aras zaten uyanmadığı için problem olmuyor toparlarken. E, bütün odaları toparladım, salonu toparladım. Sadece şu an mutfak kaldı. Mutfakta da kalan sadece temiz bulaşıklar. Yani e, temiz bulaşıkları yerleştirdikten sonra mutfakta da bir şey kalmıyor. E, yarın için kıyma çıkardım yemek için. E, sonra kuru dolma yapacağım. O yüzden dolmalık şeyi çıkardım. Dolmaları çıkardım, buzdolabına koydum. Yani yarına kadar süzülsünler, birazcık salsın kendini diye. Ee, onun dışında da şu anda sadece şurada duran bir çamaşır yığını var. Onları halledeceğim. Makineye de eşimin açık renk çamaşırlarını sereceğim. Attım. Onları şimdi sereceğim. Yarın en azından güneş döner dönmez onlar da kurusunlar. Bu yani kıyafet şeyini ayarlamazsam eğer e, maalesef çok yığıntı oluyor. Bu yüzden de ben de erkenden halletmeye çalışıyorum. E, bugün güzel bir gün geçirdik. E, başta zaten demiştim arkadaşlarımız gelecek diye. Geldiler. İşte başta e, Büyük Göktuğ geldi. Arkadaşıma gittik işte Aras'la. Orada bayağı bir vakit geçirdiler. Aras başlarda çok hırçın ve şeydi, bayağı kötüydü yani. E, yine beni bayağı bir gıcık etti. <laughs> Her zaman olduğu gibi. E, sonrasında Alptuğ ve Küçük Göktuğ geldi. Yemek yediğimiz e, yerde beraberdik. Orada Alptuğ'la çok oynadılar. Çok özlemişler birbirlerini.
E, sonrasında iftar zaten soframızı çektim. Aşırı kalabalıktı. O yüzden hiçbir şey çekemedim orada yani. E, elimden geldiğince sofrayı ve yemekleri çekmeye çalıştım. Yemeğimizi yedik çok şükür. E, sonrasında da Alptuğ ve Göktuğ şeye gittiler. Memlekete gittiler. Ee, diğer arkadaşlarımız da yine geri geldiler ve beraber kahve keyfi, çay keyfi yaptık. Onlar da yola çıktılar saat on bir gibi. Ee, onlar gittikten sonra da ben de biraz daha oturdum. Çünkü e, evde de bir işim yoktu. Artık saat de geç olduğu için yatsam kıymeti yok. Ee, eğer yatmazsam da evde boş boş duracağıma uykum gelir diye düşündüm. O yüzden oturduk arkadaşımla. Böyle bir gündü yani. Güzel bir gün geçirdik. Yarın misafirim var ve e, yani buradaki arkadaşlarımız ve eşimin iş arkadaşı yine. Onlarla beraber olacağız. Yetişkin olarak altı kişiyiz. Çocuk olarak da dört kişiyiz. E, o yüzden de böyle güzel bir sofra donatacağız inşallah. Sabahtan bir bütün e, evimin işini halledebilirsem sadece süpürge işim kalsın istiyorum. Çünkü süpürmeden olmayacak. E, bir de bu masa işini ayarlamam lazım. Yani masanın düzenini. Çünkü bu masa burada durduğu için birazcık ortalamamız ve genişletmemiz gerekecek. Sandalyemiz yok ekstradan altı sandalye dışında. Arkadaşımdan sandalye isteyeceğim. O sandalye getirecek. Taburemiz var ama eşim sandalye daha rahat olur, sandalye olsun dedi. O yüzden ondan sandalye isteyeceğim. Ee, bu şekilde yani bizdeki durumlar. Ben de artık dedim videomuzu kapatayım. O zaman yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.